Lisanül Gayb ya da Mehdi aramızda. Evrenin en değerli maddesi baharatın çıkarıldığı tek gezegen Arrakis işgal altında. İşte bu zor zamanda umutların tükenmek üzere olduğu bir anda kehanetin varlığına işaret ettiği Lisanül Gayb, İmparator dahil tüm işgalcilerin hesap edemediği bir direniş başlatacaktı. Bu videoda Çöl Gezegeni bölüm iki üzerine konuşacağız. Hazırsanız başlıyoruz. Roman ve film arasındaki farklar bölüm ikide ilk filme göre çok daha fazlaydı. Baron'un asıl gözdesi olan Feyd-Rautha'yı görmemiz bir harikaydı bence. Romana baktığımızda onun doğum gününde tatil ilan edilmiş ve halkın arenayı doldurması sağlanmıştı. Baron'un Arrakis için düşündüğü varis en baştan beri aslında oydu. Filmde bu atama Robin'in başarısızlığına bağlanmış olsa da romanda Baron zaten o hayvanın başarısız olacağını biliyordu ve onu Arrakis'e özellikle önden göndermişti. Feyd-Rautha romanda arenada tek kişiyle dövüşüyor. Bu kişi Arrakis'ten alınmış bir savaşçıydı. Bu adam filmde gördüğümüz gibi uyuşturulmuyor ama onun bilinçaltı bir kelimeye karşı savunmasız hale getiriliyor. Yani adam o kelimeyi duyduğu zaman hipnoz haline geçiyor ve savaşamayacak bir duruma geliyor. İşte Çakal Feyd-Rautha savaşı hem bu sayede hem de bıçağına sürdüğü ve herkesten gizlediği zehir sayesinde kazanıyor. Böyle küçük detayları bir tarafa bırakırsak bence roman ve film arasındaki ilk önemli fark, Paul'ün filmde ister zorunluluktan olsun, isterse gerçekten babasının intikamını alma isteğinden olsun ya da kendisini gerçekten bir Fremen olarak hissettiğinden ötürü olsun fark etmez, sonuç olarak kehanetteki kurtarıcı olduğunu ilan etmesi. Bence ilk önemli fark buydu. Romanda Paul yine savaşı önderlik ediyor tamam ama böyle açık bir ilanda bulunmuyor. Savaşın sonuna kadar filmde de gördüğümüz üzere Stilgar'da söylediği o çizgide duruyor ve duruşunu bozmuyor. Yine bence roman ve film arasındaki ikinci en önemli fark Chani ve Paul ilişkisinin evrimi. Filmde bu ilişki özellikle dramatize edilmiş.
The life debt has been paid. Spare my father now, and I will be your willing bride. The throne will be yours.
Paul'ün prensesle evlenmeyi kabul etmesi sonrasında Chani'nin oradan çıkması ve bir solucan çağırarak yaşamı konusundaki kararı çöle bırakması. Romana baktığımızda bu ilişkinin böyle dramatize edilmediğini görüyoruz. Ben onunla evlensem de o benim odaklığım kadar bile benden sevgi göremeyecek, asla benden bir çocuğu olmayacak, benim gerçek eşim sen olacaksın ve tarih bunu böyle yazacak diyor. Açıkçası ben finalde Chani'nin düştüğü duruma üzüldüm ama muhtemelen yapımcıların istediği de buydu.
Kehanet bilindiği üzere aslında Bene Gesserit olarak bilinen o dini tarikatın bir uydurmasıydı. Rab'ın ve Feyd-Rautha'nın sıçan ve hayvan olarak gördüğü çöl halkı Fremenlerin arasında bu kehanetin yayılmasını onlar sağlamıştı. Bu bence bir tür sosyal mühendislik olarak görünebilir.
We are Bene Gesserit. We don't hope, we plan.
Kendi gelecek planlarını hayata geçirmek amacıyla zamana yayılmış planlar düzenlemek onların işiydi zaten. Aynen günümüzde nasıl yapılıyorsa, yani reklamlar kullanılarak ya da politik söylemlere sıkıştırılarak, çoğu zaman da sinema kullanılarak, bazen Simpsonlar'da gördüğümüz gibi fark ettirerek, bazen de fark ettirmeden bilinçaltına hiç durmadan yoğun ama farklı biçim ve yöntemlerle sürekli tekrar eden manipülasyonlar göndererek veya özellikle televizyonlarda ya da günümüzde artık YouTube gibi mecralarda ağzı laf yapan insanlar kullanılarak, işte tüm bunlarla nasıl toplum mühendisliği yapılıyorsa o kehanet de benzer bir işlev görüyordu. Filmde de gördüğümüz üzere toplum mühendisliğinin yöntemleri toplumların sosyo-kültürel düzeyine göre değişkenlik gösterebiliyor. İmparator güç kullanımını öne çıkarmak isterken kızı ona itiraz ediyor. Hayır diyor, inancı kaba kuvvette yenemezsin.
You underestimate my Sardaukar.
You underestimate the power of faith. If this Muad'dib is a religious figure, you can't use direct force. Repression only makes a religion flourish.
Önce savaşı körükleyeceksin, sonra da bir kurtarıcı olarak öne çıkacaksın.
Let the conflict on Arrakis turn into war. You then bring peace. As a savior.
Tabii bu Fremenler üzerinde onların planıydı. Usul ya da muad'dib onların planlarını alt üst edebilecek bir performans sergileyecekti. Peki Paul kehanetin arka planını ve kaynağını bilmesine rağmen neden sonradan fikir değiştirdi ve birdenbire ben beklediğiniz kişiyim, ben Mesih'im demeye başladı?
I'm not the Mahdi. I'm not here to lead.
Mahdi. Hashisha Chi.
Shidgim Shari.
Lisan al gaib! Rui di Menaruk Ashidi! Lisan al gaib!
Az önce de söylediğim üzere Paul romanda bu tarz bir iddiada bulunmuyor. Hatta filmde gördüğümüz o çarpıcı buluşma sahnesi romanda yer almıyor. Bunu söyledikten sonra sorunun yanıtına geçebiliriz. Paul rüyalarında gördüğü savaşın kaçınılmaz olduğuna ve gerçekten de başka bir yolu kalmadığına ikna olduktan sonra Mehdi olduğunu ilan ediyor. Aslında Paul o ana kadar yaptığı üzere çok da öne çıkmadan böyle Fremenler arasında savaşmaya devam edebilirdi. Ama bu kaçınılmaz sonu gördükten sonra, ondan kaçamayacağını anladıktan sonra onun liderlik vasfı öne çıktı. Gerçekten de böyle savaş zamanlarında önde yol gösteren ve liderliğin gereği olarak hızlı ve doğru karar alabilen bir kişinin bulunması çok önemlidir. Paul bu kehaneti kullanarak Fremenlere bir umut sunabilirse onları bir arada ve canlı tutabileceğini fark ediyor.
Kendisi her ne kadar öyle olmadığını bilse de kutsal bir figürün Fremenleri maddi ve manevi olarak motive edebileceğini ve bu sayede savaşın seyrini değiştirebileceğini anlıyor. Paul zaten en baştan beri bu savaşı etkileyebilecek bir figür olduğunu kabulleniyordu ama bir andan sonra bunun yetmeyeceğini, yeterli olmayacağını fark etti. Fremenlerin inanç kullanılarak motive edilmesi ve doğru yönlendirilmesi gerekiyordu. Paul işte bunu yaptı. Bu işin bir yanıydı. Bir de şunu söylemek gerekiyor. Daha önceden onların inançlarına, değerlerine, yaşam tarzlarına tamamen uzak birisiydi. Ama aradan geçen uzun yıllar ve tüm bu yaşadıkları onun Fremenlerin yaşam tarzıyla beraber inançlarını da anlamasına ve onları da kabullenmesine yol açtı. Fremenlerin muad'dib dedikleri bu kurtarıcı Mesih figürüne olan inançları inanılmaz güçlüydü. Bu inancı sorgulayan ya da ona inanmayan Chani gibi Fremenler azınlıktaydı. Paul işte bu inanç noktasında kendi rolünü kabullendi. Gerçekten de geleceği görebilmesi ya da çok iyi bir savaşçı olması gibi özellikleri onu farklı kılıyordu. Onun seçimleri ya da yapabilecekleri Fremenlerin kaderini belirleyecekti. Paul işte bu noktada bir seçim yaparak bu büyük sorumluluğu üzerine aldı ve muad'dib rolünü üstlendi. Söylediğim üzere bu rolü üstlenmesinde Fremenlerin inançlarını ve yaşam tarzlarını benimsemeye başlaması da çok etkiliydi. İnanç ve güç sınama gerektirir. İnanç ve güç sınamayla gelir. Örümcek Adam Peter'ın o meşhur sözünü hatırlayabilirsiniz.
She told me that with great power
Comes great responsibility.
Evet, büyük güç aynı zamanda büyük sorumluluktur. Hem inanç bağlamında hem de modern hukukta insanlar sadece yetkileri kadar sorumludur. Yetki yoksa sorumluluk da olmaz. Bu bağlamda düşünürsek sadece günümüzde değil her dönemde gücün insanları yozlaştırdığını görebiliriz. Yetki sahibi insanlar zaman içerisinde hırslarına ve zaaflarına yenilmeye başlayabiliyor. İşte tam bu noktada Paul aslında inanılmaz bir imtihan veriyor. Kendisi bir anda tüm Fremenlerin taptığı bir figüre dönüşüyor. Hemen herkes her konuda onun ağzına bakıyor. Ne söylerse söylesin sorgulanmadan yapılıyor çünkü Mesih yol göstericidir. Muad'dib'in namı tüm gezegene yayılıyor. Burada soru şu, bu muazzam güç Paul'ü yozlaştırdı mı? Üçüncü filmde neler göreceğimizi, neler yaşanacağını bilmiyoruz ama ikinci filmin sonunda Paul'ün elde ettiği bu muazzam güçle beraber başının dönmediğini ve yozlaşmadığını söyleyebiliriz. Paul'ün güç noktasında yaşadığı zirve finalde gerçekleşiyor. Paul şu çakal Feyd-Rautha'yı yendikten sonra artık imparatora diz çöktürebilecek bir zirveye çıkıyor.
I'm happy to finally meet you, cousin.
O yenildiği zaman imparator da yenilmiş sayıldı ve onun da kaderi artık Paul'ün iki dudağı arasındaydı. Paul işte o an, o zirve anında nefes alıp verdiğim sürece yanında olacağım dediği Chani'nin yanına gitti. Ve ona bir kez daha herkesin içerisinde tüm hayatı boyunca onu seveceğini söyledi.
I want you to know I will love you as long as I breathe.
Paul'ün bundan sonra aldığı kararlar kendisine rağmen yaptığı seçimlerdi. Güce yenilerek ya da geçmişini silerek yapmadı bunları. Hatta bu noktada en başta söylediğim gibi romanı referans alırsak prensesin hiçbir zaman kendi sevgisini tadamayacağını da söylüyor sevgili Chani'sine. İşte bu ana kadar, yani ikinci filmin sonuna kadar Paul'ün gerçekten inanılmaz bir güce erişmesine rağmen yozlaşmadığını ve iyi bir imtihan verdiğini söyleyebiliriz. Ama tabii ki yozlaşma bir anda olmaz. Savaş zamanlarında, zor zamanlarda bir yönden saf ve duru kalmak kolaydır. Paul o tahta oturduktan sonra zaman içerisinde nasıl bir evrim geçirecek? Prensesle arasındaki mesafeyi koruyabilecek mi ya da koruyacak mı? Tüm bunları merak içerisinde bekliyoruz.